Var var çıktı. Oh beleş bulduk. Çek çek. Be. Çatlasın bazıları. Ha çatlasın da.
Çeki T V olarak tekrar Hamitler Kapalı Pazar yerindeyiz arkadaşlar.
Çatlasın çatlasın. Öyle yap öyle yap.
Herkese hayırlı günler dilerim.
Evet.
Herkesin işi rast gelsin.
Biz gene aynen devam. Yolumuza.
Yola devam. Patron konuşuyor şu anda.
Yola devam. Durmak yok.
Özdağlı patron konuşuyor.
Yok öyle değil. Kocaman.
Kocaman konuşuyor, evet.
Karıştırma Özdağ'ı.
Pardon.
Ko- kocaman. Benim lakabım Yörüklerin içinde kocaman.
Evet, aynen. Yörüklerin ağası.
Bak oradan Şakir amca ne yapıyor ya? Hiç ses çıkmıyor.
Şakir amcamı göremiyorum hiç.
Ayva yedi galiba buraya. <laughs>
Muhtemelen. Çiçek peynircilik şu anda devam ediyor arkadaşlar satışa.
Evet, Uslu'da bak köyden peynir almaya geldim buraya.
Eyvallah. Sen bugün köyden mi geldin? Hayır, dün buradaydın.
Dün geldim ya.
Tamam.
Yok be, peynir, peynirci gelmiyor bizim ya. Dağdan geliyordu peynirler, şimdi buradan gidiyor.
Evet. Pazar telaşı herkeste.
Baksana.
Kiralık araba mı? Kiralık dedim ya sana. Kiralık plaka dedim sana. Plaka dedim, araba kolaydır. Araba her yerde bulurum ben. Bunu biliyorum. Hadi in aşağı. Şeker yersin, bal yersin. Benim ağlama yok. Şeker yersin, bal yersin. Çilek güzel hadi. Aa, al bu çilekten bal tekrar. De hatıra torunlara gösterir sanırsın.
Aynen Sadıcığım. Şöyle yakışıklı yakışıklı çık bakayım.
Şeker yersin, bal yersin. Aa, bu çilek var ya, amanın bir tatlı bir tatlı bir daha bir daha tatlı da ya. Çilek güzel çilek. Çilek güzel çilek. Abla ruhu gelmiş, süper bir çilek abla. Lastik gibi çileğe para vermeyin. Bayramda çilek alın abla. Abla çileğe bakar mısınız? Çok taze. Bakar mısınız? Önü başka arkası başka yok. on beş liralık yapıverin istiyorsan. Bir bakın abla. Abla bir bakın şuna bak, çileğe bak abla. Evet. yirmi beş liralık abla. Ha, süper.
Abla her hafta satıyorum ben. Mükemmel torbalar abla.
Haydi bucu.
Abla büyük kasalar falan çilek bunlar abla.
otuz bir Nisan, pardon otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki.
Şeker yersin, bal yersin.
Adem, kolay gelsin.
Şeker yersin, bal yersin. Bu çilek var ya. Bebeğine yedir, bebeğine, bebeğine. Ha. Şeker yersin, bal yersin. Seçiver, seçiver. Şeker yersin, bal yersin.
Annem ha, arabanın başına istedim.
Kalyoncu ticaret, mis gibi meyveler.
Şeker yersin, bal yersin.
He?
Ah bu çilek var ya bu çilek.
Ne oldu? Bir şey olmadı.
Abi bak bak.
Şu pazara var ya bir böyle sakin kafayla gelemiyorum ya.
Şeker yersin, bal yersin.
Hep yorgun oluyorum yani.
Abi büyük torbayı koyuyorum ben. elli lira. Büyük torbayı koyuyorum. yirmi beş. on beş on beş paketler onlar. Abi süper bir çilek ha. Al ben bu konuyu. beş liraya değişme ya.
Bunlar kesin kesin macir herhalde.
Fazla değil.
Fiyatlar şey geldi, pahalı geldi.
yetmiş. yetmiş yeterli. Şekerli yersin, bal yersin.
Ya hemen yenmiyor.
elli liraya tamamla ya. elli liraya tamamla ya.
Parası ya oğlum, para olsun diye.
elli liralık yapalım az bir şey böyle. Tamam.
He.
Tamam abi. on beş liraya abi. Limonlar veriyorum.
Ama bu da geliyor, beş kilo geliyor.
Şeker yersin, bal yersin. Ya paketi on beş. on beş. altı yüz elli lira, yedi yüz lira.
Cüneyt abi.
Efendim?
Şeker yersin, bal yersin.
Abi YouTube'a mı koyacaksın?
Hayır. Bu hatıra.
yirmi. Paket kalır bak burada. Şeker yersin, bal yersin. Şeker. Heh. Elma yok abi. Çok.